Arkadaşlar yine sizlerle birlikte e, uzun video atıyorum. Teri böyle ülke savaşları oynayacağım. Eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi dört tane gruptayız arkadaşlar. Eee şeylerin, denizlerin yanında durmak istiyorum ki küçük adacıkları alacağım. Adacıklardan da parça kazabilirim çünkü oradaki adacıkları hiç kim ele geçirmiyor. Hatta gemilerimi de yollayabiliyorum. Hadi bakalım. Şimdi bir ilk önce boş arazileri dalalım. Bir de arkadaşlar bu oyunda bazı botlar oluyor. Botlar çok kolay. Çünkü ee, botlar çok kolay. Çünkü ölüyorlar işte, saldırabilmiyorlar. O bir yanındaki adam biraz tehlikeli. O yüzden hızlı bir şekilde bir gemi yollayalım. Şurayı da yollayalım. Sen ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Evet. Gemimizi yolladık. Tamam. Şu alazıkları yollayalım da bana inşallah dalmaz yanımdaki. Yanımdaki çok büyüdü lan. Oğlum ne oluyor ya? Ah. Hayır ya. Küçük adacıkları alalım. Aa, biz aşağılarda mıyız? Bilmiyorum ama. Neyse. Şu anda ah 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 dalıyorlar. Ananı. Yedik büyük bombaya. Arkadaşlar. Dik biz. Bakalım nerelerde var. Şuralarda var bizde. Burada var. Burada var. Aa, burada iyiymiş. Aynen çıkalım mı yoksa bekleyelim mi? Oğlum çıkalım ya, çık. Tamam arkadaşlar, videomuza devam ki. Direkt olsun daha iyi olur ya. on saniye başlayacak. Yanında e, insan olmasını istemiyorum çünkü botları hızlı öldürebiliyorum ve insan olursa beni de öldürebilir. O daha yüksek bir arazi kapladı. Abi niye bir çok hasar var lan? Bakalım, tamam.
Burada arkadaşlar birinci üç yüz olan gibi yerlere saldıralım. Ondan sonra beş yüz, ondan sonra sekiz yüz ya da yedi yüz, ondan sonra bin. Tamam, şimdi beş yüzlerdeyiz. beş yüz, beş yüz. Hala beş yüz, beş yüz. Tamam, artık sekiz yüz olduk. sekiz yüz olduk. Aha bin de olduk. Tamam, bin bin saldıracağım bu sefer. Ya bin olan gibi saldırıyorum öyle. Oğlum çok... Aa, oradan beni kilitlemesin. Şöyle botları almaya başlayalım. Aslında niyeden aldım? Niyeden aldım? Uy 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 uy. Orası yüzümüze bak lan. Şuraya saldır, şuraya saldır, şuraya saldır. Uy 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 uy, sana kurban olurum. Oğlum buraya saldırsanız amına. Aha buraya saldır. Aha buraya saldır. Buraya da saldır. Buraya da saldır. Uy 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 uy. Tamam, buraya da saldır. Girelim girelim tamam. Sana öldür, seni öldür. Abi yapma ya. Oğlum ne olur yapmayın. Ee, küçük adacık verin bana. Hızlı git, hızlı git. Oğlum küçük adacık niye alıyorum? Oyun kötü oldu biraz. Oğlum yanındaki otuz bin lan. Yok, bunu saldım. Arkadaşlar biraz düşürelim şunu. Çünkü çok fazla saldım. Oğlum bunu da öldürmek istemiyorum ki oğlum. yüzde otuz bin. Altlarda kapışmalar oluyor. Türkiye mi var? Türkiye'den dost olacağım çünkü e, hızlı bir Azerbaycan. Oh. O, oğlum niye göndermek olmuyor? Oğlum niye olmuyor lan? Bekle. Bu ne yapıyor la? Oğlum sus lan. Oğlum göndermek de olmuyor ki. Sana da dostlarım senin de. Azerbaycan görseydim bu bana saldırmaz burada. Oğlum görsedemiyorum lan. Bu Türkiye adam ya. Kesin olacağım burada. Bu maçtan sonra videoyu kapatacağım. Ama kesin öleceğim burada. Aa, küçük küçük yerleri alalım.
Ne yapacağız? Tamam hadi kabul edeyim. Hadi dedi. Oğlum Brian. He, adam varmış. Öyle bildim boştan. Oğlum ben çok küçüküm lan. Bilmiyorum. Nereye saldıracağız? Yanımızdaki kısa buraya mı? Buraya ben saldırmam. Eee yes mi diyeyim, yes diyeyim. Tamam lan. Hangi yere saldırıyor? Haraya. Oğlum oraya yok. Ama evet dedik. Artık yapacak. Adam görmedi ki. Adam görmedi mi? Abi adam görmedi. Küçük aldım. Buraya saldırsanız büyümem lazım. Oo, bura benim yanıma geliyor lan. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yeah. Biraz büyük saldır. Tamam boy. Tamam biraz büyüdük. Tamam bir tane de saldır. Tamam. Tamam biz. Sıkıntı. Ananı. Yapma. Türkiye. Türkiye yapma. Türkiye. Türkiye. Osmanlı İmparatorluğu yapacağım lan adımı. Oğlum bitti lan oyun. Bir tur daha atalım. Burada arkadaşlar adımı da koyayım. Yorumlara yazmanızı bekliyorum. Türkiye'yi koyalım. Gidelim. Tamam. Bu ölüm arkadaşlar çok zor. O yüzden buraya girmek istemiyorum. Aa, buraya gir. İki saniye falan da kalmış. Şuralara gideceğim. Küçük azıcıkları alırım. Tamam şurası açık. Şöyle. Biraz açık alana gidelim. Abi buraya yetişiriz değil mi? Yetişiriz. Yetişiriz. Tamam. Girelim. Hızlı bir şekilde daldık. Oğlum yanımızda adamlarımız var mı? Evet, bizden olan bazı kişiler var.
Tamam. Oo, birinci olduk, düştük lan. Oğlum hala Cemiye yapabilmiyoruz. İnşallah oraya birisi geçmez de. Oy. Aa, aa, bir oluyorduk lan. Lan biz değişikiz amına. Hadi. Hadi orada. Bak yapma. Yeah. Burasının bütün benim. Arkadaşlar öldürüyoruz. Başlayalım katliama arkadaşım. Arkadaşım. Oğlum bittiniz lan siz. Çokum çok. Bekle lan arkadaşlık deme. Şuraya alırsak çok iyi olur derken. Aha üç. Hadi oraya. Yetiş be dostum. Oh. Ben iyi büyüdüm ha. Allah. Allah senin kahretsin. Ben buraya Cemile saldırsam. Görsün lan sen. Aman ha. Şuraya saldırmak istemiyorum çünkü arkadaş olalım. Tamam. Buradan oluyor. Tamam, sana Cemil'den saldıralım. <clears throat> Oğlum oraya Cemil saldırmasın. Oraya ben gemi koyarım. Hadi bakalım. Oğlum oraya gir. Oradan gir. Oradan gir. Oradan gir. Adam alacak sonra düşman olursa adamdan. Aman kodumun çocuğu. Aa. Ah, kabul etmiş. Sen ne yapıyorsun lan orada? O küçük yerlere alalım. Ne oldu lan? Oğlum niye Cemil? Aa, Cemil de. Aa. Tamam. Şu onu... Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Uf uf, teşekkürler ya. Adamın yerini aldım amına. Teşekkürler. Öpeyim alnından. Oh. Ces püskürttün ama neyse. Ananı. Oğlum yapma. Ne yapıyorsun lan sen? Oha adam bir milyonmuş lan adama. Diyorum ki gel beni öldür. Artık oyunda. Eee eee Hem küçük bir adamımız vardı burada bizim. Nerede vardı? Şurada. Hala yaşıyoruz.
Arkadaşlar listedeyiz. Aa yok lan. Neyse tık tık. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Hmm. <coughs> Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Oğlum boğazım gitti. <coughs> Evet arkadaşlar. <coughs> Evet arkadaşlar, videoya abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.